Doğal güzellikleri çocuklara da gösterelim diye. İşte yeşili var, suyu var, suyu bol bir şehir. Fakat kayak merkezinde kayak yoktu, e, kar yoktu. Sünnet Gölü'nde de su şu an bayağı az. Sudan çok toprak görüyoruz. Bu sene kurak geçiyor. Bunun etkisi çok herhalde. Yağış da yok. Kar olarak da yani dağ zirvelerine bakıyorum, hiç beyazlık yok. İnşallah bu iklim geçişi e, kalıcı değildir. Yani gene yağışlarımıza döneriz. Susuzluk çünkü uzun vadede çok büyük bir problem insanlık için. Kış lastiklerini taktık, en kalın montlarımızı aldık ama polarlarla şimdilik idare ediyoruz. Kış lastiğine de çok gerek yokmuş. Yani Bolu dedik, çocuklara onu anlattık. Her taraf beyazdır, kardır filan.
Evet.
Şu an gayet e, onlu derecelerde, on beşli dereceleri gördük bir ara. Kayak merkezinde beş altı dereceleri gördük. E, Bu şekilde devam ediyoruz.
Mevsim olarak e, kış ayında geldik ama e, bahar, son ilkbahar yaşıyormuş gibiyiz. E, yani hani havalar güzel gidiyor denmeyecek galiba artık. Hani havalar güzel gidiyor e, mevsime göre pek doğru bir e, söylem değil. E, havalar fena gidiyor. E, böyle olmaması gerekiyordu. Çocuklara e, dört mevsim yaşatacağımız bir e, ülke e, olmasını e, istiyoruz, devamını istiyoruz. Burası gerçekten çok güzel bir yermiş. İlk kez e, geldik. E, ama daha da güzelini hayal edebildiğimiz ve bildiğimiz için umarız çocuklarımıza da e, bu şekilde e, güzellikler kalır, devam eder. E, su biraz az, eşimin dediği gibi. E, ama yine de e, güzel bir ortam, çok keyifli bir ortam.
Eskiden baharı beklerdik. Ee, <laughs> şimdi e, sürekli bahar mevsimi. Ee, bakalım yani inşallah e, önümüzdeki senelerde farklı bir durum olur. Bunun için bireysel olarak, toplumsal olarak, küresel olarak ne yapılması gerekiyorsa e, çocuklarımıza öğretmek zorundayız.
Her geçen gün gözümüzün önünde kaybolan, e, kaybolmaya mahkum olan bir göldeyiz. E, yaklaşık bir kilometre kadar bir çekilme yaşandı. E, küresel ısınmada e, etkisiyle, yağışların azalmasıyla e, her geçen gün gölümüzde aşırı şekilde bir çekilme yaşanıyor. E, as, geçtiğimiz yıllar bu mevsimde bir, bir buçuk metre kadar e, kar yağışı vardı. Ama bu sene daha o kar yağışlarını göremedik. Yağmur da fazla yağmadığı için gözümüzün önünde her gün e, yavaş yavaş kaybolan doğal bir gölümüz. E, her birimiz bunun için çok üzülüyoruz.
Kolay çek.
Bu saatte yağması iyi oldu. Sabahtan beri yağmadı.
Bak burada sel akacak, burada su akacak.
Saat kaç?
Duran diyorsa Allah Allah konuşuyor Nuran.
Dört. Yağması ne?
Saat dört, tam dörtte yağacak öyle.
Adamı gönderdik bari yağmur yağmur. Yemiş her birini.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Babacığım, bir gelir misin?
Bakayım resim çıktı mı?
Çıktı resim, göstereceğim. Çok
Akşam.